Ay dünyaya çarpsaydı ne olurdu? Evet, böyle bir şey imkansız ama sanırım yok olurdu. Yollar ortadan ikiye ayrılırdı, her yer ateşler içinde kalırdı ve herkes kaybolmuş olurdu. Ve tabii ki biz de. Video like attıysanız şimdi başlattım videoyu. Bakın burada iki çocuk top oynarken arkadan ay büyümeye başlıyor bile, bakın.
Whoa. Guys, look at the moon.
Millet aya bakın.
Oh my god, this is definitely not normal.
Oh my god. Oha, ay gerçekten gittikçe kocaman olmaya başlıyor.
I think it's getting closer.
Bu şaka olmalı. Gittikçe büyüyor. Fotoğrafını falan çekiyorlar. Kargalar da kaçmaya başlıyor. Biliyorsunuz kargalar zeki hayvanlar. Böyle bir tepki verdiklerinde kötü şeyler olacak demektir ki eşyalar havaya kalkmaya başlıyor. Kötü şeyler olmaya başlıyor. Ay gittikçe büyüyor arkadaşlar. Şuna bakın. Oho. Oğlum acaba... Aa, gerçi ayın çekim şeyi var değil mi? Evet, eşyaları çekiyordu. Büyük ihtimalle doğru.
I better hold on tight.
Aa, biz ayaklarımızı merdivene bağladık ki bizi de hani çekmesin diye, tam anlatamadım ama siz beni anlamışsınızdır. Çünkü ay büyüdükçe her şeyi kendine doğru çekmeye başlıyor. Gittikçe kocaman oldu. Bütün siren sesleri, alarm sesleri falan çalmaya başladı.
Breaking news, the governor has just ordered the mass evacuation of the entire West Coast.
Haberlerde oha! Elektrikler falan da gidiyor lan. Oo, bir şeyler düşüyor. Her yer patlıyor, yıkılmaya başlıyor. Abi aya bakın, dev gibi şu an dünyadan ayı kocaman bir şekilde görebiliyoruz ve... Oğlum bu ne? Acaba gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Oh. Sanırım yapılacaklar listeme dünyayı zombilerin basmasından sonra ayın da çarpmasını ekleyeceğim. Evet, ikinci videoya geçtik.
If the moon started coming closer and closer to the earth, such that it would crash into the earth in one blow.
Eğer ay dünyaya çarpsaydı ne olurdu? 2. Şimdi ayı inceliyoruz burada. Bir uzay üstündeyiz galiba ve... Evet, ayın gerçek görüntüsü. Bayağı bir inceliyoruz galiba. Oo, farklı farklı renkleri var. Ne anlama geliyor bilmiyorum ama güzele benziyor. Evet, ay orada, dünya da orada, aramızda 384.400 kilometre varmış. O kadar uzun ki çok şaşırdım söylerken. Evet, ikinci bölümünü izliyoruz. Daha deminki bölümün devamını izliyoruz. Burada sular, seller basmış, her yer sel içinde kalmış, her yer yıkılmış, kimse yok. Gerçekten çok korkutucu duruyor. Aa! Telefon ne oluyor lan? Yerin altında bir bambaşka bir dünya var artık. Artık canların arasında biz de varız. Aa, insanlar hala var. Deprem meprem de olur diyor. Aa, doğru. Ay dünyaya çarparsa deprem etkisi de yaratıyormuş demek ki.
Abi yollar ikiye ayrılıyor. Binalar düşüyor, köprüler yıkılıyor, yanardağlar patlıyor falan. Volkanik dağlar mağlar ne olmuş lan? Ve dünyayı koca bir karanlık kaplıyor. Ay güneşin önüne geçiyor ve oğlum! Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ya hem korkutucu aslında ama bir yandan da hoşuma gidiyor yani. Oha! Oha! Ayı bu kadar büyük görünce bir an hoşuma gitmedi değil arkadaşlar. Ayı bu kadar yakından gördüğüme çok sevindim.
The moon is now approaching the Roche limit. At this distance, the Earth's gravitational pull on the moon is greater than moon's own gravity.
Sanırım ay dünyaya çarptıktan 12 ay boyunca etkisini sürdürüyormuş galiba. Bir de ay niye parçalanıyor lan? Şu an gerilimli müzikler de gelmeye başladı, bir dakika. Ay şu anda, o ay direkt parçalandı şu anda. Acaba gerçekten böyle olabilir mi? Ay parçalanabilir mi acaba? Oğlum şu anda dünyanın etrafında ay parçacıkları var. Ve dünyadan ay parçalandıktan sonra böyle gözüküyormuş. Bunun gerçekleşmesi lazım. Ayın dünyaya çarpması lazım. Eğer biz tabii yaşarsak bunları görebileceğiz. Abi Satürn'dü galiba. Bak abi oha! Dünya böyle gözükecekmiş. Çok güzel değil mi? Şimdiki izleyeceğimiz video eğer gezegenleri ayı gördüğümüz gibi görebilseydik hangi boyutlarda nasıl görürdük onlara bakacağız. Evet, öncelikle ay geldi. Ayı zaten biliyoruz, dünyadan görebiliyoruz. Bu şekilde ufacık gözüküyor. Şimdi diğer gezegenler nasıl gözüküyor çok merak ediyorum. Merkür. Yani Merkür de ay gibi gözüküyor. Çok bir farkı yok aslında. Venüs. Venüs'ü merak ediyorum. Oo bak. Bu birazcık güzelmiş. Venüs böyle biraz daha büyük gördüğümüze göre bu biraz daha güzelmiş. Aa, dünyayı dünyadan görseydik nasıl görürdük? Yani yarım dünya şeklinde. Bu çok da normal yani o kadar da ilgimi çekmedi. Mars. Mars nasıl ya? Mars küçücük mü görürdük ya? Bilmiyorum, Mars da çok ilgimi çekmedi. Ben böyle kocaman bir şeyler bekliyorum. Jüpiter. Jüpiter. İşte bu kocaman abi. Ben bunu seviyorum. Favori Jüpiter ya. Baksana kocaman böyle dünyadan. Satürn. Oo! Satürn de kocaman lan. Bak Venüs'te, pardon Jüpiter'le Satürn benim favorilerim. Uranüs. Bu da güzel, bu da güzel. En azından Ay'dan büyük. Yani bu da güzel, bunu da beğendim. Bu üçüncü sırada Neptün.
Hadi masmavi, tamam diğerlerinden biraz küçük olabilir ama masmavi olması çok güzeldi. Güneş. Güneş tabii ki de direkt yanıp ölürdük arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey koymuşlar. Ve son olarak bonus sizlere bir tane video izletmek istiyorum. Adam kamerayı burada koyuyor ve kamera uzaklaştıkça bütün dünyayı görüyoruz arkadaşlar. En sonda sürpriz şeyler olacak gibi hissediyorum. Evet, kamerayı burada bıraktık. Adamımız burada. Adam burada kamera bakıyor böyle. Ve kamera gittikçe geriye doğru çekiliyor böyle. Geriye çekiliyor. Kocaman böyle geriye çekiliyor. Ve her yeri görüyoruz. Bakın önce bir ormanda başladık. Ağaçlar, binalar, işte denizler birazdan gelecek şimdi. Bak deniz orada. Tamamen bütün dünyayı görüyoruz. Uçağı da gördük. Uçak da vardı orada. Bulutlar. Abi dünya nasıl yuvarlığa geldi? Çok ilginç değil mi arkadaşlar ya? Her yer burada yemyeşil. Buradan böyle buradan baktım her yer yemyeşil gözüküyor. Denizleri falan görüyoruz. Ve Türkiye nerede lan? Türkiye nerede lan? Türkiye. Türkiye'yi göremedim. Yok galiba şu an burada. Bilmiyorum, ben göremedim arkadaşlar. Umarım yanılmıyorumdur. Aşağıda da olabilir. Ve en son dünyayı da bu şekilde görüyoruz. Abi çok güzel. Uzaya çıkmak isterdim ya. Yemin ediyorum uzaya çıkmak isterdim ya. Ve ay orada 384.400 kilometre var aramızda. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu izlerken hem eğlendik, hem bilgilendik, hem şaşırdık. Mesela benden bir soru: dünya ile ay arasında kaç kilometre var? Ben bunun cevabını daha demin verdim ama benden kopya çekmeyin, yorumları yazın. Doğru cevap verenlere kalp atacağım. Bu tarz videoların devamı için de kesinlikle aşağıdan like atıp kanalıma abone olduysanız o zaman son videoda kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.